Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle çok güzel çıtı pıtı çiçekleri olan bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numaraları Yabalı marka bin üç yüz elli altı numara, yeşil rengim Altın Başak üç numara, mavi rengim Yabalı bin altı yüz numara, sarı rengim Kaplan üç yüz kırk yedi numara. E, tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet, hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Başlangıç olduğu için bir tane üzerine zincir çektim. Orta boy bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi doladım. bir, iki, üç. Dördüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Ortada üç tane tığ battı kalmış oldu gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar trabzana kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buraya üç tane pıtırcık oluşturduk. Kalan kısmına sık iğne dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci aynı tığ battının içerisine kapadım. Evet, bu şekilde. Tekrar orta boy bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir tane üç pıtırcıklı yapacağım. Bir tane tek pıtırcıklı çimenini buraya kalan kısmına sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane fazla yapıyorum. Çünkü buraya tek pıtırcık yaptığımız için daha fazla alanımız kalmış oluyor. Onun için tekrar örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç. Dördüncü tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar beş zincir ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve kapadım. üç tane pıtırcığımız oluştu. Kalan kısmına da sık iğne yapıyorum.
Ve son olarak dibindeki aynı tığ battının içerisine bir sık iğne yaptım. Ee, tekrar buraya bir tane tek pıtırcıklı yapacağım. Devamında tekrar üç pıtırcıklı, yani e, bir tane böyle bir tane de bu şekilde çimenimiz devam ediyor. Bu kadar yeterli. Zaten çok da kolay çimenimiz. Hemen üzerinin çiçeğine geçmek istiyorum. Zincirimi oluşturdum. Yuvaya bir sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İlmeğimi azıcık uzatıyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Fıstık yapacağız buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, on sekiz tane ilmeğim var tığımda. Hepsini birden kapatıyorum. Bakın bu şekilde tekrar dibindeki yuvaya birazcık sıkılıyorum burada. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Böyle fıstığımızın orta kısmından batıyorum. Buraya sık iğne ile kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Fıstığın diğer tarafından tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir. Oyamın düz tarafına çevirdim. Bakın şu anki görüntümüz bu şekilde. Hemen yuvaya bir sık iğne yapıyorum öncelikle. bir, iki zincir dibine kapadım. iki zincir dibine kapatıyorum. iki zincir dibine kapadım. Bu şekilde sayısı çok da önemli değil. Kaç tane alırsa iki zincirli pıtırcıklar oluşturuyoruz. Ben yine de sayacağım. Sizlere bir fikir olsun diye.
Evet, üç, altı, yedi, sekiz tane. dokuz zincir çektim. sekiz tane de pıtırcık yapmışım. Hemen diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki zincir dibine kapadım. Tekrar iki zincir dibindeki yuvaya kapadım. Buraya da sekiz tane iki zincirli pıtırcık oluşturacağım. beş oldu. altı, yedi, sekiz. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne, üzerine bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, bakın bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model. Şu anda iplerimi temizlemediğim için birazcık karışık duruyor olabilir. Ee, yazmanızı tamamladığınızda gerçekten çok güzel bir görüntüsü oluyor. Ee, ben şimdi kalan kısmını e, diğer renklerimle de birer tane daha çiçeklerimi kamera arkasında tamamlayacağım. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer renklerimle de çiçeklerimi tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok zarif ve güzel bir model oldu. Özellikle yazmaya tamamladığınızda gerçekten çok güzel oluyor. Ee, isterseniz tek renkli yazmalarınıza, isterseniz de desenli yazmalarınıza bence ikisine de çok güzel yakışır. Çok da güzel çeyizlik bir model olur diye düşünüyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, şöyle yakından göstereyim. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.